Şimdi Sungur'a gelirken şimdi Türkiye'nin son dönemlerde özellikle hava savunma noktasında katmanlı bir hava savunma sistemini kendi yerli ve milli imkanlarla geliştirdiğini biliyoruz. Hı hı. Hisar serisiyle başlıyor. Hisar alçak irtifa, Hisar orta irtifa, yüksek irtifada siper ve e, Manpad diye ifade edebileceğimiz omuzdan atılan e, sistemlerde de işte Sungur burada devreye giriyor. Yani o hava katmanlarının neredeyse tamamında Gökbatan diye tabir edilen bütün katmanlarda harekete geçirebilecek düzeyde işte e, siperden başlayıp en altta Sungur'a kadar giden bir hava savunma sistemi. E, Sungur özellikle son dönemlerde e, savaş alanlarında asimetrik unsurların daha yoğun bir şekilde kullanıldığına şahit olduk. Daha doğrusu konvansiyonel olmayan unsurların daha fazla kullanıldığına şahit olduk ki bunların en başında da e, işte dronlar geliyor, e, kamikaze dronlar e, geliyor.
Evet.
Yine alçak irtifadan uçan e, bazı insansız sistemler geliyor. İşte Sungur özellikle bunlarda e, ciddi anlamda etkili sonuçlar alınmasını beraberine getirecek. Tabii ki e, silah sistemlerinin, özellikle de savunma yönelik sistemlerin en iyi kullanılabileceği, daha doğrusu etkisinin test edilebileceği bir yer tatbikatlar, ama asıl yer savaş sahası.
Ama tatbikatlar da e, bir sunum niteliği açısından çok önemli değil mi?
İlk başta tatbikatlar. Tabii ki aynı zamanda e, tabiri caizse reklam diye ifade edeceğim ama Türk savunma sanayinin aslında e, bir anlamda reklama çok fazla ihtiyacı kalmıyor. Çünkü e, maalesef terörle mücadele o anlamda Türkiye'nin kendi imkan ve kapasitesini geliştirmesini beraberinde getiriyor.
Mesaj olabilir mi? Evet.
Zaten etkisi ortaya çıkıyor. Dost ve müttefik ülkelere yapılan satışlar, mesela biraz önce Azerbaycan bahsedildi. Hı hı. Azerbaycan e, Hava Kuvvetleri'nin kullanmış olduğu Türk yapımı İHA'lar ikinci Karabağ Savaşı esnasında net bir şeyi gösteriyor. Yine Libya'da e, kullanılan İHA'lar, SİHA sistemleri net bir etkisini gösteriyor. Dolayısıyla Sungur da bu tatbikatta e, artık daha net bir şekilde elbette duyuyorduk bunun geliştirildiğini ve e, envantere dahil edildiğini, ama envantere doğrudan dahil olduğunu görmek başlı başına önemli. Yani bu hava savunmasında özellikle dediğim gibi konvansiyonel olmayan risklere ve tehditlere karşı etkili bir önlem olacak.
Hızlıca dillendirip sonra tekrar sözü size vereceğim.
Buyurun.
Maksimum menzil sekiz kilometre, minimum beş yüz metre. İrtifası da önemli tabii. Deniz seviyesinden dört kilometreye kadar. Güdüm ve kontrol başlığı altında da kızılötesi görüntüleyici arayıcı başlıklı güdüm, yüksek manevra ve çevik performans kabiliyeti özellikleri var. Operasyon modu atış öncesi hedefe kilitlenme, yani at, unut. Ee, arayıcı başlık atış öncesi kilitlenme karşı tedbirlere dayanıklı. Ee, otomatik hedef takibi, eksi artı kırk derecelik görüş açısı, bu da çok önemli. Harp başlığı yüksek e, infilaklı kısmi delici harp başlığı ve çarpma tapa, duyarsız mühimmat fırlatma motoru. Bunlar Az evvel anlattıklarınızın e, birer yapı taşı mı?
Evet, yapıda özellikle e, şu atış öncesi hedefe kilitlenme, yani at unut diye ifade edilen şey oldukça önemli.
Evet.
En azından doğrudan doğruya operasyon modunda kilitlenmesi söz konusu oluyor. Bu anlamda güdümü söz konusu oluyor. Bir diğeri de özellikle e, harp başlığının diğer mesela Roketsan'ın üretmiş olduğu ürünlere kıyasla daha etkili bir sonuç üretiyor olması ki yüksek infilaklı e, delici harp başlığı, kısmi delici harp başlığına sahip olması ve özellikle bu sınıfındaki en uzun menzil, yani bunları işte şu anda e, çeşitli e, ülkelerin çeşitli markaları üretmiş olduğu markalar var ki Stinger'de sanırım bunun içine yine koyabiliriz.
Evet.
E, birçok hava e, omuzdan atılabilen hı hı. hava hedeflerine ilişkin e, kullanılan silah sistemleri var. Sungur bu anlamda aralarındaki en uzun menzile sahip olması itibariyle de oldukça önemli. Ama dediğim gibi evet, tatbikatlara başarılı bir şekilde uygulaması çok önemli. Ama Türk Savunma Sanayii'nin en önemli özelliği kendi ürettiği ürünlerin e, savaş alanlarında mutlaka ama mutlaka etkili sonuçlar üretmesi ve bir diğer belki de özelliği hemen revizyon veya mode, e, upgrade edilebilmesi, güncellenebilmesi, yani hemen revizyonların yapılabilmesi, yeni modifikasyonların yapılabilmesi, adaptasyon gücü bu anlamda hızı oldukça önemli.
Çok önemli tabii.
Dolayısıyla hayırlı olsun. Yani iyi bir sonuç ortaya çıkmış bu anlamda hava savunması açısından.
Son başlığı zaten en başında söylemiştiniz. Birkaç cümle daha detaylandıralım. Asimetrik savaş yeteneği.
Evet.
Zaten amacı bu.
Amaç tamamen o. Yani bakın şeyle karıştırmasın, bu anti tank füzesi falan değil.
Değil.
Bu doğrudan doğruya hava savunma sistemine destek verecek en alçak irtifa diye tabir edeceğimiz destek sunacak olan bir şey ki zaten burada e, irtifasının dört kilometreye kadar olması veya biraz önce Roketsan'ın e, göstermiş olduğunuz şu anda işte göründüğü e, gibi e, çok fazla irtifada olmayan sistemlere karşı harekete geçiyor olması oldukça önemli. Ama özellikle bakın son dönemde e, belki kısmen iki bin yirmi Eylül'ünde Aramco saldırılarına gördük.
Hı hı.
E, son dönemde işte Ukrayna'dan Rusya, Rusya'dan Ukrayna'ya yapılan saldırılarda gördük. Yine aynı şekilde e, son dönemde İran tarafından İsrail'e gönderilen işte çok sayıda eş zamanlı füze sistemlerine gördük. Bu Sungur bunun gibi konvansiyonel olmayan dronlarla veya işte kamikaze e, insansız hava aracı diyebileceğimiz sistemlerle üretilebilecek tehditlere karşı çok ciddi sonuçlar üretebilecek, bunları engelleyebilecek bir şey. Burada da e, özellikle karşı tedbirlere dayanıklı ifadesini de önemsiyorum. Yani e, özellikle bu kamikaze dronlar veya işte diğer şeylerde hep bir karşı e, sistemler uygulanıyor.
Tabii.
Örneğin işte dronlara karşı elektronik harp sistemleri uygulayabiliyorsunuz veya atılan füzelere karşı nasıl savaşacakları e, yanıltıcı şeyler, ısıyı yayacak şeyler atıyorsa e, yanıltıcı sistemlere karşı da Karşı tedbirlere yönelik de bir dayanıklılığın olması bence önemli. Dolayısıyla bundan sonra Türkiye'nin e, tabii ki inşallah karşılaşmayız ama karşılaşabileceği o en alçak irtifada seyredebilecek tehditlere karşı da çok ciddi bir şekilde bir nevi kalkan diyebileceğimiz bir e, sistemi daha devreye girmiş oldu.